Merhabalar, bugün Bursa'da Büyükşehir Belediyesi ile ilgili yerel seçim anketi yapacağız. İyi seyirler dileriz. Soralım, Büyükşehir'de kararını verdim mi?
Verdik ya.
Hangi aday?
AK Parti.
Alinur Aktaş mı diyor?
Evet.
Tamamdır. Size soralım abi, Büyükşehir Belediyesi'nde kararınızı verdiniz mi?
Alinur Aktaş.
Teşekkür ederim.
Hiçbirinden bir hayır yok, lanet olsun.
Kime oy vereceksin?
Hiçbirine vermiyorum.
Tamamdır, teşekkür ederim. Hanımefendi size soralım. Büyükşehir'de kararınızı verdiniz mi seçimlerde?
Evet.
Hangi aday?
Selçuk Türkoğlu.
Teşekkür ederim. Siz hanımefendi?
Aynı Selçuk Türkoğlu.
Teşekkür ederim. Abi seçimlerde kararınızı verdiniz mi? Büyükşehir Belediyesi için.
Verdik.
Hangi aday?
Bozbey.
Bozbey. Sen abi?
Bozbey ya. Bozbey.
Siz seçimlerde kararınızı verdiniz mi?
Oy kullanmayacağım.
Siz hanımefendi seçimlerde? Bozbey mi?
Evet.
Teşekkürler. Abi seçimlerde kararını verdin mi? Büyükşehir'de.
Verdim.
Hangi aday?
Mustafa Bozbey.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Seçimlerde kararınızı verdiniz mi abi?
Verdik abi.
Hangi aday?
Saadet Partisi.
Teşekkür ederim. Seçimlerde kararınız hangi aday üzerinde?
Alinur Aktaş.
Teşekkür ederim.
Biz doğuştan AK Partiliyiz.
Şehirde.
Büyükşehir'de de verdik.
Hangi aday?
Bozbey.
Bozbey. Siz hanımefendi?
Bozbey.
Teşekkür ederim. Size soralım.
Buyurun.
Büyükşehir'de kararını verdin mi abi seçimlerde?
Verdim abi.
Hangi aday?
Bozbey.
Bozbey. Teşekkür ederim. Sen abi?
Bozbey.
Teşekkür ederim. Hanımefendi seçimlerde kararınızı verdiniz mi? Abi sana soralım. Büyükşehir'de kararınızı verdiniz mi seçimlerde?
Verdik.
Hangi aday?
Bozbey.
Teşekkürler. Siz hanımefendi?
Bozbey.
Seçimlerde kararını verdin mi?
Verdim.
Hangi aday?
Deva. Refah Refah.
İsmini biliyor musun adayın?
Yok, bilmiyorum.
<laughs> Teşekkür ederim. Verdin mi?
Verdim
Büyükşehir Belediyesi için. Hangi aday?
Parti.
İYİ Parti mi?
Evet.
Teşekkür ederim. Abi seçimlerde kararını verdin mi? Hacı abi sana soralım, seçimlerde kararını verdin mi?
Abi her zaman.
Hangi aday?
AK Parti abi.
Teşekkür ederim. Abi seçimlerde kararınızı verdiniz mi?
Verdik ya.
Hangi aday?
Hırsızların saltanatına son diyeceğiz artık.
Hangi adayı destekleyeceksin?
Herhalde Bozbey'i.
Teşekkür ederim. Size soralım. Seçimlerde kararını verdin mi?
Yok, vermedim.
Kararını verdin mi?
Verdim.
Büyükşehir Belediyesi için hangi aday?
Ümit Özdağ.
Ümit Özdağ. Aday Teşekkür ederim.
Zafer Partisi.
Zafer Partisi adayı diyorsun.
Evet.
Size soralım efendim.
Ben söyleyeyim dur. Büyükşehir Belediye.
Evet, Büyükşehir
Alinur Aktaş'a vereceğim. Çünkü kendisi güzel projeler yaptı burada. Yani takip ediyoruz zaten kendisini de. Kendim de birçok hani faaliyette bulunuyorum hani şeyde Bursa'nın gönüllü faaliyetlerinde. Yani güzel projeler yapıyor. Memnunuz biz kendisinden.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Abi sana sordum.
Git orada kıyma bekleyenlere sor. Kıyma sırasında olanlara sor.
Verdiniz mi?
AK Parti.
Anlamadım.
AK Parti.
CHP. Bozbey mi diyorsun?
Evet.
Teşekkür ederim. Nerede kararınızı verdiniz mi? Büyükşehir'de.
Bozbey.
Bozbey. Teşekkür ederim. Abla sen kararını verdin mi seçimde?
Verdim.
Hangi aday?
Bozbey.
Teşekkür ederim. Abi sana soralım, seçimlerde kararını verdin mi? Abi size soralım, seçimlerde kararınızı verdiniz mi? Büyükşehir için.
Evet, verdik.
Hangi aday?
Alinur Aktaş.
Teşekkür ederim. Siz hanımefendi?
Alinur Aktaş.
Seçimlerde kararını verdin mi? Büyükşehir'de.
Verdim.
Hangi aday?
AK Parti'ye vereceğim.
Alinur Aktaş diyorsun.
Evet.
Siz?
Ben de AK Parti'ye verdim.
Teşekkür ederim. Abi seçimlerde kararını verdin mi? Büyükşehir'de.
Hiç kimseye yok.
Teşekkür ederim. Abi seçimlerde kararını verdin mi?
Daha şu anda veremedim kararımı.
Kararınızı verdiniz mi?
Alinur Aktaş.
Teşekkürler. Sen abi?
Verdim abi.
Hangi aday?
Abi ben solcuyum, anla ne demek istedim.
Ya aday ismi alırsam daha kolay olur.
Ben sol parti. Vallahi şimdi aday aklıma gelmiyor. Şimdi
Alinur Aktaş, Mustafa Bozbey var mesela.
Mustafa Bozbey.
En ismi geçen adaylar.
Mustafa Bozbey.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ablacığım seçimlerde kararınızı verdiniz mi?
Verdim, Bozbey.
Bozbey. Siz?
Biz Alinur Aktaş.
Ali Nur Oğlum seçimlerde kararınızı verdiniz mi?
Verdik abi.
Hangi aday?
Hangi aday? Vermeyeceğiz. Hiçbirine vermeyeceğiz.
Boş. Sen?
Bağımsız var bizim bir tane. Bağımsız neydi onun ismi?
Bağımsız Erol Çevik.
Erol Çevik.
Kaldırım, Kaldırım Belediye Başkanımız.
Aynen. Kaldırım düzenliyor adam. Mükemmel.
Seçimlerde kararınızı verdiniz mi?
Verdim.
Hangi aday?
AK Parti.
AK Parti. Teşekkür ederim. Kararını verdin mi Büyükşehir'de?
Verdim.
Hangi aday?
Erbakan.
Erbakan. Fatih, yani yeniden Refah'ın adayına mı?
Evet.
Teşekkür ederim. Size soralım abi, seçimlerde kararınızı verdiniz mi?
Yok.
Zafer Parti.
Teşekkür ederim. Abi seçimlerde kararını verdin mi? Büyükşehir'de.
Verdim tabii.
Hangi aday?
AK Parti.
Teşekkür ederim. Abi seçimlerde kararını verdin mi? Seçimlerde kararını verdin mi? Vermedim. Vermedim. Teşekkür ederim. Hangi aday?
Alinur Aktaş.
Teşekkür ederim. Seçimlerde kararınızı verdiniz mi?
Kararsız ya. En Türk parti kimse ona vereceğiz. Aynen.
Tamam. Siz seçimlerde kararınızı verdiniz mi?
CHP.
Bozbey mi?
Evet.
Siz?
Bilmiyorum henüz.
Teşekkür ederim. Siz kararınızı verdiniz mi? Size soralım, seçimlerde kararınızı verdiniz mi?
Evet, CHP.
Hangi aday? Bozbey mi?
Evet.
Teşekkür ederim. Siz?
Ben
Bozbey mi diyorsunuz?
kızım neyse o.
Teşekkür ederim.
Aktaş. Alinur Aktaş mı? Teşekkür ederim. Size soralım, seçimlerde kararınızı verdiniz mi? Abi size soralım. Seçimlerde kararınızı verdiniz mi? Büyükşehir'de.
Abi, değişim olsun. CHP.
Değişim. Bozbey mi?
Değişim şart. Aynen öyle. Tabii tabii.
Teşekkür ederim. Abi sana soralım, seçimlerde kararını verdin mi?
Tabii ki çok.
Büyükşehir'de.
Büyükşehir'de AK Parti.
Alinur Aktaş.
Evet.
Teşekkürler. Abi seçimlerde kararını verdin mi?
Verdim.
Abla seçimlerde kararını verdin mi?
Evet.
Hangi aday?
CHP.
Bozbey mi?
Evet.
Seçimlerde kararını verdin mi?
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين كانت أعينهم في حياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Bir de cevap alsaydım. İlginç kafalar. <laughs> Size soralım, seçimlerde kararınızı verdiniz mi?
Teşekkürler.
Abi seçimlerde kararınızı verdiniz mi?
Verdim abi.
Büyükşehir'de. Bozbey mi?
Bozbey.
Bozbey.
Teşekkürler. Seçimlerde kararınızı verdiniz mi? Abla seçimlerde kararını verdin mi? Seçimlerde kararını verdin mi? Büyükşehir'de.
He, Büyükşehir. Gene aynı ya.
Hangi aday?
Şey işte, neydi o? Dur dur. Mustafa Bozbey.
Bozbey mi?
He.
Teşekkür ederim. Abi sana soralım. Seçimlerde kararını verdin mi? Büyükşehir'de.
Verdim.
Hangi aday?
Valla çalışma konusunda AK Parti ya.
Bozbey, Alinur Aktaş mı?
Aynen, iş yapıyorlar abi. İşten dolayı.
Teşekkür ederim. Abi seçimlerde kararını verdin mi? Büyükşehir'de.
Verdim.
Hangi aday?
Ben AK Parti.
Alinur Aktaş. Teşekkür ederim.
Ben de aynı.
Teşekkür ederim. Abi seçimlerde kararını verdin mi?
AK Parti. AK Parti.
Teşekkür ederim. Abi seçimlerde kararınızı verdiniz mi?
Vermeyeceğim.
Abi seçimlerde kararını verdin mi?
Efendim?
Büyükşehir'de kararınızı verdiniz mi seçimlerde?
Evet.
Hangi aday?
Bozbey.
Bozbey. Teşekkürler. Abi sana soralım. Kararını verdin mi seçimlerde?
Yok. Kimseye yok. Yok.
Teşekkür ederim. Abi seçimlerde kararını verdin mi?
Şu anda kararsızım.
Teşekkür ederim. Sana abla?
Yok.
Abi seçimlerde kararını verdin mi?
Efendim?
Seçimlerde kararımızı verdiniz mi?
Yok daha.
Vermedim. Teşekkür ederim. Size soralım. Soralım mu? Seçimlerde kararınızı verdiniz mi?
Vermedim daha.
Abi seçimlerde kararını verdin mi? Size soralım. Seçimlerde kararını verdin mi abi?
Verdik.
Büyükşehir'de.
Verdik.
Hangi aday?
Ali Başkan.
Teşekkürler. Size soralım, seçimlerde kararınızı verdiniz mi?
Verdik.
Hangi aday?
Alinur Aktaş.
Alinur Aktaş.
Teşekkürler. Siz hanımefendi? Abi seçimlerde kararınızı verdiniz mi?
Hepsinin Allah cezasını versin.
Soralım, seçimlerde kararınızı verdiniz mi?
Verdim.
Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de mülakat sözümüzü tutmadıkları için muhalefete vermeyi düşünüyoruz.
Bozbey mi?
Bilmiyorum, henüz karar değil ama şu an iktidardaki partiye vermeyi düşünmüyoruz.
Ya Alinur Aktaş'a vermeyeceksiniz başka.
Düşünmüyorum, evet.
Siz?
Ben burada yaşamıyorum.
Sen ablacığım?
Alinur Aktaş.
Teşekkür ederim. Abi size soralım. Seçimlerde kararınızı verdiniz mi?
AK Parti.
Soralım. Seçimlerde kararınızı verdiniz mi? Soralım abi.
Bozbey.
Seçimlerde kararını verdin mi?
AK Parti, Tayyip Baba.
Bursa, siz Türkiye'de mi yaşıyorsun?
Aynen, Türkiye.
Nerelisin?
Malatya.
Suriye'de yaşıyoruz.
Yok yani hayır.
He, Suriyeliyik ya.
<laughs> Hiç Bursalı gibi değilsiniz o yüzden diyorum.
Suriyeliyik.
Burada mı yaşıyorsunuz yani?
He. He, Suriyeliyik.
Malatya şivesiyle Suriyelisin.
Yo, ben Aksaraylıyım.
Aksaray. Teşekkür ederim.
Aksaray, ben Malatya.
AK Parti sonuna kadar.
Burada mı yaşıyorsunuz ama?
He, burada yaşıyorum. Görükle'de yaşıyorum.
Tamam. Siz hangi adayı vereceksiniz? <laughs> Ben seçimi nasıl değerlendireceğini sormuyorum.
Yani şu an işte
Zafer Partisi.
Zafer Partisi olarak görüyorum.
Seçimlerde kararını verdin mi?
CHP.
Bozbey mi?
Evet.
Teşekkürler. Seçimlerde kararını verdin mi? Büyükşehir'de.
Vermişimdir tabii.
Hangi aday?
AK Parti'ye vereceğim.
Alinur Aktaş mı?
Alinur
Teşekkür ederim. Soralım. Seçimlerde kararını verdin mi?
Çoktan vermiş.
Hangi aday?
Hı?
Hangi aday?
Gülümseyin Bozbey geliyor abi.
Bozbey.
Evet.
Eşim ne derse o.
Teşekkür ederim ama size soralım abi. Büyükşehir'de kararınızı verdiniz mi?
AK Parti.
Teşekkür ederim. Hacı seçimlerde kararını verdin mi?
Abi seçimlerde
Büyükşehir'de hangi aday?
Şey abi, Ekrem İmamoğlu.
Bursa için diyorum.
He, Bursa için mi?
Sen İstanbul'da mı yaşıyorsun?
Yok, İstanbul'da yaşamıyorum ama İstanbul için düşüncemiz Ekrem İmamoğlu, Bursa için Bozbey.
Ha, Bozbey. Burada yaşıyorsun ama değil mi? Seçimlerde kararını verdin mi? Büyükşehir için.
Tabii.
Hangi aday?
Tabii ki Cumhur İttifakı.
Alinur Aktaş mı? Tabii. Teşekkürler. Seçimlerde kararınızı verdiniz mi?
Evet.
Büyükşehir için hangi aday?
AK Parti.
Alinur Aktaş mı?
Aynen.
Teşekkür ederim. Sen abla?
Alinur Aktaş.
Oy kullanıyoruz mu gençler? Yok abi. Tamam. Siz ablacığım?
AK Parti.
Seçimlerde kararını verdin mi? Abi seçimlerde kararınızı verdiniz mi?
Verdik.
Büyükşehir'de.
Verdik.
Hangi aday?
Mustafa Dündar.
Mustafa Büyükşehir için abi.
He?
Büyükşehir.
Neydi oradaki be? Büyükşehir, Bursa, CHP'den var ya.
Bozbey mi?
Bozbey. Bozbey.
Teşekkür ederim.
Sana iş olacak abi. İkram Akkaya'ya vereceğiz abi.
Soralım, seçimlerde kararınızı verdiniz mi?
Verdik.
Hangi aday?
AK Parti.
Seçimlerde kararınızı verdiniz mi? Sana soralım abi.
CHP.
Bozbey mi?
Evet.
Verdim. Hangi aday?
Allah. Alinur Aktaş.
Teşekkür ederim.
Verdim.
Büyükşehir'de hangi aday abi?
Alinur Aktaş.
Teşekkür ederim. Hangi adayı destekleyeceksin abi Büyükşehir'de?
Tabii ki Bozbey.
Teşekkür ederim. Verdiniz mi?
Ben verdim.
Büyükşehir'de hangi aday?
Yeniden Refah Partisi.
Siz?
Aynen.
Teşekkür ederim. Nerede kararını verdin mi? Büyükşehir'de.
CHP'ye vereceğim.
Bozbey mi?
Evet.
Teşekkür ederim. Oy kullanıyorsunuz mu? Seçimde karar verdiniz mi?
Vallahi şu an karar veremedik. Hangi Büyükşehir'de vallahi Alinur Aktaş'a vermem.
Büyükşehir'de.
Bursaspor'u batırdı.
Tamam. Kime vereceksin?
Neydi?
Bozbey mi?
Aynen, mecbur.
Bozbey'e vereceksin. Sen?
Evet.
Vallahi Bozbey benden.
Bozbey.
Ben de Bozbey abi.
Hiç haberin yok lan şeyden.
Abi aynen, Bursaspor'u hakikaten batırdı. Hiçbir şey kalmadı.
Lanet olsun ya, böyle iş olur mu ya?
Kümeye düştük.
Kümeye düştük abi. Yazık günah değil.
Kaçıncı kümeye düştü?
Daha nereye düşeceğiz artık?
Abi ben sana bir şey göstereceğim hatta. Abi gel gel gel. Bak gel.
Artık yeter yani.
Dur abi video göstereceğim.
Biz Bursasporluyuz abi ölene kadar, anladın mı? Ömrümüzü verdik o Teksas tribünlerine. Alinur Aktaş ne yaptı? Hiçbir bok yapmadı, bizi batırdı. Şampiyon olmuş bir Bursaspor var. Şimdiki haline bak Bursaspor'un.
Zorla
Böyle rezalet bir şey olamaz abi ya.
Hacı ne gösteriyor?
Alinur Aktaş artık lanet olsun. Ne Bursaspor'a destek
Zorla
Ha, ev mevzusu tam biliyorum onu.
vermiyor. Bak Bursaspor yakında Gemlik Spor'la oynayacak.
Teşekkür ederim.
Böyle bir şey olamaz ya.
Size soralım, seçimlerde kararınızı verdiniz mi? Abi seçimlerde kararınızı verdiniz mi? Abi seçimlerde kararını verdi mi?
Ebeci Kürt.
Büyükşehir'de.
Büyükşehir'de HDP virüs.
Bey.
Siz?
Bu makam aşkı.
Siz de parti aşkı mı? Seçimlerde kararınızı verdiniz mi?
AK Parti.
Siz?
Tabii ki MHP.
MHP'nin adayı var mı ya? Seçimlerde kararınızı verdiniz mi? Büyükşehir'de.
Hepsi aynı. Ne karar vereceksin?
Siz hangisini destekleyeceksiniz ama? Bozbey mi?
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Seçimlerde kararını verdin mi?
Verdim abi.
Büyükşehir'de.
AK Parti.
Teşekkür ederim. Seçimlerde kararını verdin mi?
Hakkımızda hayırlısı hangisi?
Sen abi?
Bozbey'e vereceğiz kardeşim. Hiç şansı yok bu sefer.
Teşekkür ederim.
Hiç şansı yok. Hiç.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Doğru Bozbey'e.
Abi seçimlerde kararını verdin mi?
Bozbey.
Teşekkür ederim. Abi sen kararını verdin mi?
Verdim abicim.
Hangi aday?
AK Parti.
Alinur Aktaş.
Tabii.
Teşekkür ederim. Ablacığım seçimlerde kararınızı verdiniz mi? Büyükşehir'de.
CHP.
Bozbey mi?
Evet.
Siz hanımefendi?
Aynen.
Teşekkür ederim.
Abi soralım, seçimlerde kararınızı verdiniz mi? Büyükşehir'de.
Canla başla Alinur Aktaş'la.
Teşekkür ederim. Abi seçimlerde kararını verdin mi?
Vallahi ne kararımızı vereceğiz?
Büyükşehir'de.
Türkiye başıboş olmuş işte.
Peki hangi adaya vereceksin abi sen oyunu?
Hiçbir adaya da vermiyorum.
Seçimlerde kararını verdin mi? CHP. Bozbey mi? Evet. Teşekkür ederim. Abi sen kararını verdin mi seçimde?
Evet.
Hangi aday? Büyükşehir'de.
Büyükşehir mi? Bozbey.
Teşekkürler siz?
Aynen.
Teşekkürler. Abi seçimlerde kararını verdin mi?
He?
Seçimlerde.
Bozbey kardeşim, tamam mı?
Teşekkürler.
Size soralım ablacığım. Abi sen kararını verdin mi seçimlerde?
Verdim.
Hangi aday?
Bozbey.
Teşekkür ederim. Siz seçimlerde kararınızı verdiniz mi?
Verdim.
Hangi aday?
Bozbey.
Teşekkür ederim. Size soralım. Ha?
Çekim yapmıyoruz mu? Valla. Valla Bozbey kazanacak inşallah ya.
Bilmiyorum. Göreceğiz bakalım. Soralım. Seçimlerde kararını verdin mi?
Verdik.
Hangi aday?
Bozbey.
Ben de.
Teşekkür ederim. Siz abi seçimlerde?
Değilim dayıcım ben.
Tamamdır. Sen küçüksün. Seçimlerde kararını verdin mi?
Yok abi, sağ olun.
Seçimlerde kararını verdin mi?
CHP.
Bozbey mi?
Evet.
Teşekkür ederim. Abi seçimlerde kararını verdin mi?
Yok daha veremem.
Siz abi?
CHP.
Bozbey mi?
Evet, Bozbey.
Siz?
Bozbey.
Sen <laughs> Size soralım, seçimlerde kararınızı verdiniz mi?
<laughs> O küçük.
Verdik mi?
Seçimler
Büyükşehir için.
Alinur'a veririz ya.
Teşekkür ederim. Soralım, seçimlerde kararını verdin mi?
Verdim, AK Parti.
Seçimlerde kararını verdin mi? Büyükşehir'de.
Her zamanki bellidir.
Hangi aday?
İyi.
Büyükşehir için.
CHP'nin adayı.
Bozbey.
Tabii canım.
Teşekkür ederim. Kararını verdin mi?
Verdim.
Büyükşehir'de hangi aday?
AK Parti.
Teşekkür ederim. Size soralım, seçimlerde kararınızı verdiniz mi?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olun. Abi seçimlerde kararını verdin mi? Büyükşehir için.
Verdim abi.
Hangi aday?
Bozbey.
Teşekkür ederim. Abi sana soralım. Seçimlerde kararını verdin mi? Büyükşehir'de. Hangi aday?
Mustafa Bozbey.
Teşekkür ederim. Abi sana soralım. Seçimlerde kararını verdin mi?
Verdim abi.
Büyükşehir'de hangi aday?
Neydi? Nilüfer'den.
Bozbey mi?
Bozbey.
Teşekkür ederim. Size soralım. Seçimlerde kararınızı verdik mi?
Teşekkürler, sağ olun.
Seçimlerde kararınızı verdiniz mi?
Verdik.
Büyükşehir'de.
Belli belli.
Hangi aday?
Belli o. AKP, AKP.
Siz seçimlerde kararınızı verdiniz mi?
Kararınızı verdiniz mi?
Yok henüz.
Siz seçimlerde kararınızı verdiniz mi?
Verdik, CHP.
Bozbey.
Evet.
Siz abi seçimlerde kararınızı verdiniz mi? Ablacığım seçimlerde kararınızı verdiniz mi?
Verdik.
Hangi aday?
Ah, o da bende kalsın.
Abi seçimlerde kararını verdin mi? Seçimlerde kararını verdin mi?
Seçimlerde kararını Büyükşehir'de Mustafa Bozbey.
Büyükşehir için. Bozbey. Teşekkür ederim. Soralım mı abi? Seçimlerde kararınızı verdiniz mi?
Verdik.
Hangi aday?
AK Parti.
Alinur Aktaş. Siz?
Aynı.
Teşekkür ederim. Seçimlerde kararınızı verdiniz mi? Seçimlerde kararını verdin mi abla?
Neden soruyor?
Anket yapıyorum.
Vallahi bilmiyorum, bakacağız o zamana.
Daha kararsızsın.
Vereceğim işte, CHP'ye mi veririm?
Bozbey'e mi?
He.
Mustafa Bozbey.
Evet.
Teşekkür ederim.
Kime verelim?
Soruyorum ben, anket yapıyorum.
Vallahi bu da bir denesin yani.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil abla.
Size soralım abi, seçimlerde kararınızı verdiniz mi?
Refah Partisi.
Refah. Teşekkür ederim. Abi size soralım, seçimlerde kararını verdin mi? Seçimlerde kararını verdin mi?
Evet verdim abi.
Hangi aday? Hangi aday?
Bozbey abi.
Teşekkür ederim. Size soralım, seçimlerde kararınızı verdiniz mi? Size soralım mı?
Hayır.
Abi seçimlerde karar verdik mi? Teşekkür ederim.
CHP inşallah.
Bozbey mi dedim? Gel soralım. Seçimlerde kararını verdin mi?
Verdik.
Hangi aday?
AKP.
Sen?
Ben hiçbirine vermedim abi.
Anlamadım.
Ben vermedim abi.
Kararını mı vermedin?
Aynen, daha vermedim.
Tamam, teşekkür ederim. Siz seçimlerde kararınızı verdiniz mi? Karar verdim abi seçimlerde.
Nasıl?
Seçimlerde karar verdin mi? <laughs> Büyükşehir için.
Henüz değil.
Tamam, teşekkür ederim. Oğlum size seçimlerde kararımızı verdik mi? Büyükşehir'de. Bozbey mi?
Bozbey.
Sen ablacığım?
O da Bozbey.
O da Bozbey ama o söyleseydi daha iyi olurdu. Abi seçimlerde kararını verdin mi?
Verdim abi.
Hangi aday?
AK Parti'ye.
Seçimlerde kararınızı verdiniz mi? Abi size soralım. Seçimlerde kararınızı verdiniz mi?
Biz AK Parti'ye vereceğiz abi ya. Eyvallah.
Abi sen seçim... Soralım abi, seçimlerde kararınızı verdiniz mi?
Tabii CHP.
Büyükşehir'de?
CHP.
Bozbey.
CHP.
Biz de CHP.
Hanımefendi seçimlerde kararınızı verdiniz mi?
Tamam.
Büyükşehir'de.
Verdik.
Hangi aday?
Tabii ki Bozbey.
Siz
Ben yorum yapmıyorum.
Yorum yapmıyorum.
Siz yorum yok. <laughs> Kim o cidden yorum yaptı yani? Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Size soralım. Sağ olun. Büyükşehir'de.
Verdim.
Hangi aday?
Hiçbirine vermeyeceğim.
Teşekkür ederim.
Verdik.
Büyükşehir'de.
Büyükşehir'de AKP'ye vereceğiz.
Alinur Aktaş.
Evet.
Teşekkür ederim. Size soralım mı? Hadi sana soralım. Seçimlerde kararını verdin mi?
Yok abi, sağ ol.
Teşekkürler. Abi sana soralım. Seçimlerde kararını verdin mi?
Teşekkürler.
Büyükşehir'de hangi adayı destekleyeceksin?
Ya Büyükşehir'de şimdi hangi adayı? Bu şu anki başkanımız kim?
Alinur Aktaş.
Heh, güzel çalışıyor. Ayrı konu da ama baştaki şeyler yani yine de Mustafa Bozbey diyor.
Bozbey mi diyorsun?
Bozbey.
Teşekkür ederim. Size soralım, seçimlerde kararınızı verdiniz mi?
Tabii seçimlerde kararımızı verdik.
Hangi aday? Büyükşehir için.
Erbakan, Fatih Erbakan, Fatih Erbakan.
Yeniden Refah'ın adayı. Yani Yeniden Refah'ın adayına vereceksiniz. Teşekkür ederim.
Yeniden Refah Partisi adayına vereceğiz Allah'ın izniyle.
Son seçimde kime vermiştiniz? Önceki seçimde.
Son seçimde yine Erbakan,
Yok yani 2019'da.
yine Fatih Erbakan'a vermiştim.
Teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun.
Yani vatanımız için o sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Adaletli olduğunu düşünüyorum. Babasının yaptığı işlerinin devamını getirecek, aynı işleri yapacağına inanıyorum ve yapacak da.
Teşekkür ederim.
Ama Tayyip Erdoğan başımızda olduğu sürece bu fiyatlar yükselmeye devam edecek. Türkiye'nin sonu da gelecek. Yani milim milim, santim santim, milim milim, santim santim Türk vatandaşını öldürüyor Tayyip Erdoğan ve koyun milletimiz, aklı selim olmayan milletimiz, yani aklını kullanamayan milletimiz hala bunun farkında değil.
Ama son seçimde ittifak yapmışlardı ablacığım.
Bence milim milim bu enflasyonla bu ekonomik olarak bizi bitirecek.
Ama son seçimde ittifak yapmışlardı biliyorsun. Erbakan'la Erdoğan. Ya aynı ittifaktalardı.
Evet, ittifak yaptılar. Evet, ittifak yaptılar.
Şimdi ittifakta değiller galiba.
İttifak yaptılar ama şimdi Tayyip Erdoğan da biraz münafıklık sıfatı da olduğu için bir öyle sağ gösterip sol vuruyor. Mesela Erbakan hocamızın hep konferans verdikleri, konferansa gittikleri zaman, işte konuşma yapacakları zaman mesela o gün o memlekette hangi belediye başkanı veya hangi vali ona konuşmasına kim müsaade ettiyse hemen ertesi gün görevden alınıyor.
Kandırdı mı yani?
Şimdi bunun mantıklı bir cevabını versin Fatih Erdoğan. Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun ablacığım.
Evet. Oldu. Hayırlı günler, hayırlı günler.
Size de soralım abi, seçimlerde kararını verdin mi? Değil mi? Büyükşehir'de.
Cumhuriyet Halk Partisi Bozbey.
Bozbey. Seçimlerde kararını ver.
Verdik. Mustafa Bozbey'e veriyoruz.
Sordum mu sana?
Yok, daha önce sormadı, ilk defa geliyor.
Tamam. Bozbey diyorsun.
Mustafa Bozbey'e veriyoruz. Hiçbir icraatı da yok AK Parti'nin 5 yıldan beri. Beğenmiyoruz yani.
Teşekkür ederim sen.
Ben de kalsın.
Nasıl?
Teşekkürler.
Niye vermiyor? Bu Bozbey verecek.
Ama anket yapıyorum, iyi olur diye.
Bozbey. Yaz, verecek, yaz Bozbey.
Yok yok, sağ olun, ben de kalsın.
Tamam. Size soralım abi.
Size soralım. Seçimlerde kararımızı verdik mi?
Verdik ama gizli.
Anket yapıyorum. Abi sen seçimlerde kararını ver.
Yaptık geçenlerde ya, yine aynı işte.
Anket bu.
Evet.
Büyükşehir'de hangi aday?
Büyükşehir'de bence AKP olmasın da ben CHP'ye vereceğim.
Peki siz kime vereceksiniz oyunuzu? Bozbey. Teşekkür ederim.
Bozbey'e vereceğim. Evet, yani şeyim o.
Sağ olun.
Çünkü bunlara verdik verdik, her geçen günde hep sıkıntı doğurdu bunlar.
Son seçimde kime vermiştin belediyede?
Son seçimde AKP'ye verdim.
Şimdi Bozbey diyor.
Tabii şimdi AKP'ye kesinlikle oy vermem. Bugün diyelim bu akşam açıklama yapacak. Yarın emekli maaşları 20.000 TL oluyor diyecek. Ben bu adama yine kesinlikle oy vermem. Sakıp Sabancı'nın rahmetlinin kızı Güler Sabancı geçenlerde de yine çekimde bunu dile getirdim ben. Bu zenginleştik diyor Recep Tayyip Erdoğan. Kalkınıyoruz diyor ama fakirleşerek kalkınma olmuyor bu ülkede. Yani fakirleşiyoruz, kalkındık diyor.
Teşekkür ederim abi.
Ya bizden kesilen vergileri şaşalı bir şekilde harcıyorlar ya. Bu kadar cüret, bu kadar nereden bu cesareti alıyorlar? Ben az önce Ulu Cami'nin orada bir yer gördüm. İşte toplantı salonu gibi. Dedim kardeşim bu kadar masrafa yazık günah değil mi ya? Bu kadar harcama yapıyorsunuz dedim. Hiçbirinde ses yok. Yani ye kürküm ye olmuş bu memleket abim benim.
Ablacığım size de soralım. Seçimlerde kararınızı verdiniz mi? Büyükşehir'de. Hangi aday?
Söyleyeyim mi? Bozbey, evet. Boz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. <clears throat> Abi size de soralım. Seçimlerde kararımızı verdik mi?
Verdik.
Hangi aday Büyükşehir'de?
Alinur Aktaş.
Teşekkürler siz hanımefendi. Abi sana soralım. Seçimlerde kararını verdi mi? Sağ olun. Seçimlerde kararımızı verdik mi?
CHP.
Bozbey mi?
Aynen.
Size soralım. Seçimlerde kararımızı verdik mi?
Bozbey.
Bozbey mi? Size soralım. Abi sana soralım. Seçimlerde kararını verdin mi? Büyükşehir'de.
Hiçbir şeyine vermedim.
Teşekkür ederim. Size soralım mı? Abi sana soralım. Seçimlerde kararımızı verdik mi?
Yok abi ya.
Sağ olun. Soralım abi seçimlerde kararını verdin mi? Aman yavaş.
Aman abicim aman. Allah belasını versin.
Teşekkür ederim. Abi seçimlerde kararını verdin mi?
Verdim.
Büyükşehir'de hangi aday?
AK Parti.
Teşekkür ederim. Gençler. Abi seçimlerde kararını verdin mi? Hangi aday? Size soralım abi seçimlerde kararınızı verdiniz mi?
Sağ ol.
Soralım mı?
Abi sana soralım. Seçimlerde kararını verdin mi?
Yok şimdi.
Evet, bitirelim anketi ya. Yani arkadaşlar sonuçlar gördüğünüz gibi buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve bize abone olmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar.
Yok abi, Silivri çok soğuk ya.